Salam dostlar, bugün sizlerle birlikte bir tane daha kanal tanıtırıq. Adı Dolunay Yıldızlarıdır. Bunu abone olun, like atın. Bir dəqiqə mən bunu 10 abone qazandırıb gəlim. Bunun kanalına abone olub, bunun kanalına abone olun. Mən indi gəldim. Hə dostlar, gəldim. O bayaq neçə abunə idi? 10. İndi o 12 abunə qazandırdım ona. Esra de, indi deyərsən ki, mənə niyə 10 abunə qazandırmısan ona ki? Onsuz da sənə iki hesabdan abunə olmuşdum. O artmalı iki hesabdan sənə abunə olmuş. Aa, Türkçədən. O olmalı iki hesaptan var ya, sana ben abone olmuştum. O yüzden sende 10 oldu. Yoksa vallahi billahi derim. Vallahi billahi sende de 13 12 abone yapardım. Şimdi ben indi sıra gelelim şu dolunay yıldızları. Dolunay yıldızları. Şimdi ben de sana 2 abone daha kazandıracağım. Sen abonen 24 olacak. Hə, şimdi Azerbaycanca'ya geçeceğim. Dostlar, bu kanala abone olun. Bu kanala abone olun. Qəşəng videolar da var. Bye bye.